Emeklileri yaz tatili öncesi sevindirecek haber geldi. Resmi gazetede yayınlanan yeni kararla kamu kurum ve kuruluşlarına ait sosyal tesis, misafirhane ve konuk evlerinde emeklilere özel yüzde on beş indirim uygulanacak. Peki emekliler yüzde on beşlik indirimli fiyatlarla nerelerde kalacak? Başka hangi imkanlardan yararlanacak? Yanıtlar haberimizde.
Misafirhane, sosyal tesis, konuk evi, emeklilere artık yüzde on beş indirim var.
Paramız olursa kalmayı isteriz tabii ki. Gezmek güzel bir şey.
On numara iş olur.
Emeklilere yaz tatili öncesi sevindirici haber geldi. Kamu kurum ve kuruluşlarına ait sosyal tesislerde yıl sonuna kadar emeklilere yüzde on beş indirim uygulanmasına karar verildi. Karar bugün resmi gazetede yayımlanmasıyla birlikte yürürlüğe girdi.
Emekli olarak gidebildiğimiz yerler zaten öğretmen evi, sosyal tesisler. Burada yapılacak bir indirim bizim için lüksün artısı olacaktır. Cebimize büyük faydası olacaktır.
Peki yüzde on beş indirim nerelerde olacak? Kamuya bağlı tüm kurumların sosyal tesislerinde, misafirhanelerinde ve konuk evlerinde uygulanacak. Ordu evleri ve polis evleri kapsam dışında, ancak öğretmen evleri uygulamaya dahil olacak.
Burası İstanbul Üsküdar'daki Adile Sultan Kasrı Öğretmen Evi. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı konumu ve büyüklüğü itibariyle İstanbul'a gelen çok sayıda kişinin konaklama için tercih ettiği bir yer. Adile Sultan Kasrı Öğretmen Evi'nde bu yıl paylaşımlı konaklama ücreti bin beş yüz lira. İşte emekliler yüzde on beş indirimle çok daha uygun fiyata faydalanabilecekler.
Çok iyi olur onlar için. Yani yaşlılarımız faydalansınlar, emeklilerimiz.
Yüzde on beş yetersiz efendim. Yüzde on beş ne yapar ki? Bugün çünkü ben emekliyim. on bin lira maaş alıyorum.
Bakanlıktan alınan bilgiye göre emekliler tesislerin sadece konaklama değil, restoran bölümlerinde de yüzde on beş indirim imkanından yararlanabilecek.
Çok beklentinin olmayacak e, lüks olarak ama pırıl pırıl temiz, sıcak suyu olacak.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilerin yaz aylarında Kredi Yurtlar Kurumu'na ait öğrenci yurtlarını ücretsiz kullanabileceğini açıklamıştı. Emekliler peş peşe gelen imkanlardan memnun olsa da önemli bir sorunları var.
Ben de yeni emekli oldum. yüzde on beş indirim bir önce yer bulabilecekler mi? Şimdi ben de öğretmenim. Öğretmen evlerine gittiğimizde şu anda bile yer bulamıyoruz.